Bu sana da oldu mu? Bana göre liderlik yaklaşımının altındaki en önemli kuramlardan bir tanesidir. Bu insanda performans alabilmek için en olmazsa olmaz hevesli bir acemim varsa, yani literatürdeki karşılığıyla, peki elimde hem yetkin hem istekli bir çalışan varsa, o unutmamam gereken şu: asla ve asla bu sana da uydu mu? Bu sana da oldu mu? Durumsal yönetim işini beceremediğin için bazı durumları yönetip bazı durumları yönetemediğin oldu mu? Hiç başına geldi mi? Durumsal yönetim nedir? Onu bir konuşmamız lazım. Ama bundan önce biz yönetim işini bir konuşalım. Biz durumları yönetiyoruz. Daha önceki videolarda bunu konuşmuştuk. Durumları yönetmek için de elimizde iki tane araç var. İnsan odağı, görev odağı. Bir durumu yönetirken elimizdeki bu iki aracı nasıl kombinleyeceğimizi, yani hangi durumda insan odağımı ne kadar, görev odağımı ne kadar kullanacağıma nasıl karar vereceğimi bana durumsal yönetim, literatürdeki yabancı ismiyle situational leadership yaklaşımı anlatıyor. 80'lerde ortaya çıktı ve bence hayatımızı kurtardı. Bana göre liderlik yaklaşımının altındaki en önemli kuramlardan bir tanesidir durumsal yönetim. Ne demiştik? Elimde iki tane araç var. Göreve odaklanacağım, insana odaklanacağım. Peki neden? Hatırlıyor musunuz? Durumları yönetiyoruz. Durumları niye yönetiyoruz? Bizden her durumda başarılı sonuçlar almamız bekleniyor. Bizim başarılı sonuçlar alabilmemiz için sonuca, yani hedefe, yani göreve odaklanıyor olmamız lazım. Ama biz makinaları yönetmiyoruz ki. Öyle olsaydı iş kolaydı. Basarsın çalışır, basarsın durur. Gayet basitti. Ama biz durumları yönetiyoruz ve bu durumların en önemli girdisi insan. Öyle bir düğmesi yok ki üstünde istediğim zaman basayım, istediğim zaman durdurayım. Böyle olmuyor bu işler. Bu yüzden insan odaklı da davranmam gerekiyor. Yani benden istenen sonucu yakalamak için göreve odaklanmam ama insanla çalıştığım için de insana odaklanmam gerekiyor. Peki bu insan dediğimiz nasıl bir varlık? Her şeyden etkileniyor değil mi performansı? O gün nasıl kalktığına göre, bir gün önceyi nasıl geçirdiğine göre, sağlık durumuna göre, benim ondan performans göstermesini istediğim çevrenin fiziksel koşullarına göre, benim ona davranışıma göre, onun ruh haline göre, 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 göre. Peki ben neye bakacağım bu insanda performans alabilmek için en olmazsa olmaz dediğim şeyler konusunda? Bir insanın bir konuda performans gösterebilmesi için bir, biliyor. Yani o konuyla ilgili yetkinliğe sahip olması gerek. İki, yapmayı istiyor. Yani motive olması gerek. Demek ki ben bir insanda girdi olarak biliyor mu, istiyor mu kombinasyonuna bakacağım. Ne vardı elimde? İki tane araç. Göreve odaklanmak, insana odaklanmak. İnsana odaklandığımda değişken bir yapıyla karşı karşıyayım. Biliyor ve istiyor olması lazım. İşte durumsal yönetim dediğim yaklaşım bana Hangi durumdaki insana hangi araca daha çok odaklanarak yaklaşmam lazım bunu anlatıyor. Böylece insanları sınıflandırabilirim. Nasıl sınıflandırabilirim çalışanlarımı? Bilenler, bilmeyenler, yapmayı isteyenler, istemeyenler. Hadi bunları bir de karıştırayım ve 4 tane temel grup çıkarayım. Örnek üstünden gidelim. Diyelim ki karşımda öyle bir durum var ki bu durumun en önemli girdisi olan insan bilmiyor ama yapma konusunda çok istekli. Bunlara hevesli acemiler diyoruz. Bilmiyor ama yapmayı çok istiyor. Peki ben ona nasıl yaklaşacağım? İnsan odağımı mı daha çok kullanacağım, görev odağımı mı daha çok kullanacağım? Diyelim ki insan odağımı daha çok kullandım. Bu şu demek. Ben sana güveniyorum, yaparsın. Ne var ki korkacak? Haydi bakalım, yürü. Şimdi bunu yaptığımda bu insan yeterli bilgiye sahip olmadığı için, yani bilmiyor ama istiyor kombinasyonunda olduğu için muhtemelen hata yapacak, değil mi? Hata yaptığında kaynağı, zamanı, enerjiyi, her şeyi boşa harcamış olacağı gibi bir de başarısız olma duygusu yaşayacak. Yani o motivasyonu vardı ya hani, bilmiyor ama istiyordu. Şimdi bilmiyor ve de istemiyor hale gelecek. Bunu ister misiniz? İstememenizi tavsiye ederim. Demek ki hevesli bir acemiyi yönetirken neye daha çok odaklanmam lazım? Göreve. Göreve odaklanmak ne demek? Onu açık, net talimatlar vererek yöneteceğim. Yani ne istiyorum, nasıl yapılmasını istiyorum, hangi çıktıya ne kadar zamanda ulaşmasını istiyorum. Peki bu konuda pazarlığa açık olacak mıyım? Olmayacağım. Neden? Bilmiyor ki. Nasıl pazarlık edecek benimle? Dolayısıyla talimatları tartışmaya çok açık değilim hevesli bir acemiyle birlikteyken. Talimatla yönetmek demek sert yönetmek manasına gelmiyor. İkisini birbiriyle karıştırmayalım. Talimatla yönetmek otokrasiyle yönetmek demektir. Otokrasi bir yönetim, bir liderlik tarzıdır. Sert davranmak, otoriter davranmak kişisel bir tarzdır. Bu ikisi birbirinden farklı. Hevesli bir acemim varsa, yani literatürdeki karşılığıyla bilmeyen, yetkin olmayan ama istekli bir çalışanım varsa ona göreve daha çok odaklanarak otokrasiyle yaklaşacağım. Önce kendim göstereceğim, sonra ne istediğimi tarif edeceğim, talimatları açık net vereceğim, soru sormasına izin vereceğim ama sonucu böyle alacağım. Bir süre sonra bu hevesli acemi illaki öğrenecek. Ne oldu şimdi? Deminki kadar yetkinliği düşük değil, biraz yetkin hale geldi. Ama deminki kadar motive mi? Değil. Neden? Çünkü hatalar yapmaya başladı. Çünkü öğrendikçe aslında işin ne kadar ciddi olduğunu, riskin ne kadar büyük olduğunu fark etmeye başladı. Bu da onun başlangıçtaki isteğini azalttı. Yani biraz yetkin ama isteği düşmüş, isteksiz bir çalışan var karşımda. Peki ben hala göreve mi sadece odaklanarak yöneteceğim? Sadece göreve odaklanmaya devam edersem talimat vermeye devam edeceğim.
Talimatları verdikçe bu insanın motivasyonu artacak mı sizce? Tabii ki artmayacak. Motivasyonunu yükseltmek için hangi aracımı kullanmam gerekiyor? Elimdeki diğer aracı. Yani insan odağını kullanmam gerekiyor. Ne yapacağım? Neden hata yaptı? Ne yaparak bunu düzeltebiliriz? Bunun üstünde çalışmam lazım. Yani birazcık omzuna dokunacağım. Onun motivasyon profili neyse oradan yaklaşarak o motivasyonu yükselteceğim. Bu yönetimi, yani hem görev hem insan odağını kullandığım yönetimi koçlukla yönetmek diye tanımlayabiliriz. Koçluk hem insana hem göreve odaklanarak sergilediğim bir yönetim tarzı çünkü. Eğer böyle davranmayı başarırsam bir süre sonra yetkinliği daha artacak, motivasyonu da düşmeyecek. Şimdi o zaman elimde yetkinliği yüksek bir çalışan var ama bir sebepten motivasyonu düşebilir. Peki yetkinliği yüksek, motivasyonu düşmüş bir çalışanım varsa durumsal yönetimde hangi kasımı daha çok kullanmam lazım? Artık göreve odaklanmam gerekiyor mu? Yetkinliği yüksek bir insanda hayır. İlişki odağımı daha çok arttırmam lazım. Nereden motive oluyor? Onu bulacağım. Motivasyonu niye düştü? Onu bulacağım. Yetkin bir insansa bu, ona öğretmenlik yaptırabilirim. Diğer insanların yetişmesini sağlamak için onu kullanabilirim. Ona görev değişikliği yapabilirim. Motivasyonunu arttırmak için farklı eğitimlere gönderebilirim. Bütün bunlar onun motivasyonunu arttıracaktır. Peki elimde hem yetkin hem istekli bir çalışan varsa o tadından yenmez. Ulaşmak istediğim her zaman bu. Delege et, devam et. Zaten istediğinden iyisini yapacak. İşte durumsal yönetimi kafamda böyle oturtursam o zaman şunu sağlamış olurum. Unutmamam gereken şu. Asla ve asla her durumu aynı şekilde yönetemem. Asla ve asla her insanı aynı şekilde yönetemem. Asla ve asla aynı insanı her durumda aynı şekilde yönetemem. Bu sana da uydu mu?